Evet canlar. O ne ya? Niye öyle karanlık ekran başladı? Evet, kaldığımız yer devam ediyoruz. Amazon'da bir oyunumuz var. O da böyle bulmacalı. Ona da bakalım. <clears throat> Amazon'da bir oyun, G O G'da iki oyun, son bir tane de Epic'te var herhalde. Var yine oyun varmış. Varmış varmış. E, Amazon'daki oyunumuz Miss Holmes, The Case, The Dancing Man. Şey, klasik bulmaca oyunu büyük ihtimal. <clears throat> Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl? <laughs> Şey var ya, nazar var. Üzerimde nazar var. Bence. For Best Experience Sound. Yani müzik açık, en iyi deneyimi yaşarsınız. Sebo. Tamam, müzik açık olsun ama biraz hepsini kısalım.
I'm excited.
Casual mod diyelim.
Oscar isn't just a medical examiner, but a master of intrigue as well. He's arranged a meeting with me at the museum on two twenty-one B Baker Street.
Sherlock Holmes'un müzesi.
Charlotte, it's I'm Holmes and Watson to
I'm
O ne ya? Oyundan çık.
all ex.
Examine the case file. Tam nerede o? Need to repair gas lamp. Bu ne ya? Ne olmuş bu? Taşlaşmış. Elinde bir şey var. Hayret bir şey buldum.
Nasıl bir şey ki? Adamın şey koyduk anasını satayım. İçecek koyduk. Öyle bir şey değil. Şuraya bir şey koymak gerekiyor. Bakın şurada bir yer var. Aa, da oraya değil. Ha, ha, şurada bir şey var. Bu ne? Plaster. Ha, harpoon. Hiçbir işe yaramayan bir şey. Kurşun. Murşun. Magnifer. Yani küçük bulmacalar da oluyor genelde. İşte oyun içinde oyun. Al, taşı da bulduk. <clears throat> Plaster, plaster dediği şey işte. Onu da aldık, bunu da aldık. Glass break. Şöyle bir şey mi? Yok. Böyle bir şey mi? Evet. Sonra böyle bir şey mi? Yok. Şöyle bir şey mi? Yok. Bu ne peki? Ne yapacağız bunu? Şununla şunu bir onaralım bakalım.
Bullet. Kime takacağız la bunu? Police Statement. Bowling bag. Tweezers var. İğne. Anahtarı nereye takacağız? Pipo. Ee, şimdi ne var? Crick Fest. Dur. Onu da bulduk. İğneyi bulamadık. Şunu şununla birleştirelim. Bunda, ha, göz Black Mask buradaymış. Çengelli iğne görüyor musunuz gençler? İğnemsi bir şey. Cımbız. Ha, çengelli iğne değilmiş. Özür dilerim. Ee, göz, evet burada. Crack Fast Flask. Ha. Ha, önümüzdeymiş lan. Flask. Pipo'yu da aldık. Al Pipo'yu da vereceğim eline şimdi, dur. Geliyorum geliyorum. Ah. Seversin. Nasıl buldum ama. Şunu buna tak. Bununla alakalı belli tipi. Ayakkabıymış zaten. Bununla da bu. Bu ne lan? Bu buraya değil. Bu buraya değil. Burada değil. Buraya aradığımız bir şey var. Bunlar da değil. Başka burada bu numarada beni tıhla var mı? Hey dostum. Bir daha oraya bakabilir miyim? Burada sanki başka bir şey var mı? Gergin de müzik veriyor. Hah. Açar mısın? Açmıyorsun.
Dayı. Dayı yardım et dayı. Dayı. Bu da değil ya. Buraya bir şey koyacağız böyle. Şunu koyacakmışız gibi geliyorum bana ama bu Ahize'ye benziyor. Ahize. Dayı. Şurada burada bir şey var. Geldim. Al. Bu ne lan? Ya tamam da. Bir dakika, şunu bir açar mısın? Ablanın fotoğrafı burada. Sherlock Holmes gibi adamım be.
Someone stole the cipher of the dancing men.
Who could have stolen here?
beş yüz yirmi dokuz. Ara şurayı. beş yüz yirmi dokuz. He.
Miss Holmes. She.
Ya tamam, bu bunu sardım, çok sarar. Ben bunun başını gösterdim. Çok bir saat iki saat oynarsın. Durduramazsınız kendinizi. Çok keyiflidir. Tamam, Miss Holmes'un de e, macerası buydu. Bu zamana kadar baktığımız tüm bulmaca oyunlarının bir benzeri. Hemen devam ediyoruz. Bay bay.